Merhaba arkadaşlar, ben BaBaKaRo. Tekrardan yepyeni bir videoyla sizinle birlikteyim. Arkadaşlar, ilk başında videoyu izlemeden önce birer tane beğeni atarsınız, abone olursunuz. Çok çok sevinirim gerçekten. Çünkü bana destek oluyor. Şimdi bugün benim kafama takılan böyle bir şey vardı. Bazı şeyler Call of Dragons'ta çok çok önemli. Ve bu önemli şeylerden birisinde tabii ki bu altın anahtarlar. Yani bu anahtarlar çok önemli arkadaşlar. Bunu tabii ki sizin söylediklerinizle aynı şekilde söyledim. O yüzden bunlar vardır. Bazı etkinlikler de çok önemli. Özel örnek veriyorum. Mesela altın kafa etkinlikleri gerçekten önemlidir arkadaşlar. Bunu herkes biliyor. Hem buradan da tabii ki altın anahtar alıyorsunuz, hem hızlandırma alıyorsunuz, hem de jeton alıyorsunuz. Kahraman jetonu ve buradan da böyle şekilde alıyoruz. Ama bunlardan daha önemli şeyler vardır tabii ki. Güç kasmak ve güç kasmayı doğru yerde yani kasmamız gerekiyor. Örnek veriyorum, etkinlikleri bir araya getirmeniz ya etkinliklerle aynı şekilde, yani bir etkinlik var, iki etkinlik var, üç etkinlik var, bazen çarpışıyor. Örnek veriyorum. Şimdi burada yaşayarak öğren. Diyor ki hızlandırma harca. Dakika hızlandırmaya harca. Ha bu eğitim olabilir, araştırma olabilir veya hatta herhangi bir şekilde olabilir. Yani burada araştırma ya da eğitim hızlandırması kullan. Bu etkinlikte böyle bir şekilde hem hızlandırma alıyoruz hem de altın kafa alıyoruz. Buradan direkt bundan aşağıdaki sonraki gücünü artırarak 18.000 puan kazan. Gücünü artırarak 36.000 puan kazan. 60.000, 90.000 bir puan kazan. Ve buradan da tabii ki bazı hızlandırmalar, kaynaklar ve cevherleri alabiliyoruz. Buradan da savaşmaya hazır. Diyor ki 1600 kılıç ustası eğitim. Mesela bir tane anahtar veriyorum. Buradan da tabii ki canlandırma iksiri veriyoruz. Burada yine de balistalara, yani 1600 balistayı eğit mesela. Burada Rumbahar eğit, şövalye eğit ve böyle şekilde de buradan da bu etkinlikleri alıyoruz. Yani demek istediğim şey budur. Eğer ki hesabımızı düzgün bir şekilde yapmak istiyorsak kesinlikle bunları bir araya getirmeniz ve bunları kontrol etmeniz çok çok önemli. Şimdi diyor ki 30 o 300 dakika, 900, 2900, 2700, 5400, 10800 eğitim hızlandırması ya araştırma hızlandırması kullan. Ya ben şimdi hızlandırmaya geliyorum, araştırmama geliyorum. Yani araştırmaya burada ne vardır? Bu. Mesela şimdi geliyorum arkadaşlar. Burada yani her ne kadar hızlandırma varsa burada bunu T4'ümü açmak için zaten kullanıyorum. Çünkü bu önemlidir arkadaşlar. Şimdi buraya tekrardan ben geldim ve burada ne diyor? 300 dakika, 9 dakika, 2700 dakika, 5400 dakika hızlandırmayı kullandın arkadaşlar. Yani burada benim anlatmak istediğim şey budur. Hiçbir şey yapmadan ben çok hızlı bir şekilde bazı hızlandırmalarımı kullandım. Yani Araştırma hızlandırmalarımı kullandım ve böyle bir şekilde denk geldim. Şimdi diyor ki diğer etkinliklerimiz var. Onları da bir şekilde güç bas. Geliyorum abi 1600 her şekilde her seferinde 1600 tane mesele istiyor abi. Burada ben bunu alıyorum. Tekrardan basıyorum mesela. Örnek veriyorum 1300, tamam mı arkadaşlar? Ben burada bir 300 basarım abi. Bakalım 1600 oluyor mu şimdi? Burada bir dakika. Evet. Buradan da eğitim hızlandırması kullanıyoruz. Aslında burada bunlara hiç gerek yok. Yani böyle bir beklemem hiç gerek yok. Şimdi size anlatacağım niye. Burada bunu yaptık abi. Buradan da bunları yaparız tabii ki. Evet, buradan da bunları yaptık. Yani burada hatta böyle bir şekilde yapabiliyoruz arkadaşlar. Yani burada 1000, o 2000 yok. 1600 1600 bunları bir basalım da şimdi. Ondan sonrası düşünürüz, tamam mı? Şimdi burada bunu da bastım abicim. Buradan da bunları bastım abicim. Tamam mı? Bir tane daha yapıyoruz. Tabii ki buradan da tak diye basıyoruz. Buradan da bunları bitireceğiz. Ay pardon, burada bir yanlışım vardır. Kusura bakmayın. Şimdi burada piyademi de bastım. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi buraya geliyorum şimdi. Ne oldu? Diyor ki gücünü artırarak. Bakın buradan diyor ki eğitim hızlandırması kullan. Ben hem eğitim hızlandırmamı kullandım hem burada başka bir, bak buradan da gücümü artırıyorum zaten. Buradan da hızlandırma alıyorum. Hem cevherlerimi alıyorum. Buradan da savaşmaya hazır tabii ki asker eğitiyoruz. Ve bu askerleri eğitirken de arkadaşlar bazı şeyler daha olacak. O yüzden tekrardan ben buraya geliyorum ve buradan da çat çat diye bütün şeyleri bitireceğim. 1, 2 tamamı. Gerekirse biraz da genel hızlandırma kullanacağım ama burada bunları kullanıyorum arkadaşlar. Ve burada gördüğünüz gibi tak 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 tamam. Burada bu oldu. Tamam. Şimdi buradan biraz kaynak harcayalım. Bunlar boşta kalmasın. Şimdi buraya geldik arkadaşlar. Buradan da çat diye bastık. Tamam. Bunu da yaptık. Eyvallah. Buradan tabii ki bunları yapacağız. Evet. Evet, buradan da ilk tap. Buradan da suarımızı bir basalım. Yani burada genel tüm hızlandırmalarımızı, yani tamamen eğitim hızlandırmalarımızı da buradan böyle bir şekilde kullanıyoruz. Burada ne diyor? 1600 kılıç ustası kullandık. 1600 balistaya gittik. 1600 rumbar'a gittik. 8000 birlik eğittik arkadaşlar. Burada bu etkinliği bitirdik. Bu birincisi. İkincisi oynamanın oyunları. Burada ne diyor ki gücünü artırarak mesela 90.000 bir güç artır abicim. Buradan da diyor ki 58.800 bir güç artır. Ha, bunları da yapabiliyor muyuz? Yapabiliyoruz. Şimdi burada bizim ama amacımız o değildir zaten. Burada yoksa bunu da gücümüzü yükselterek arkadaşlar bakın buradan tak diye Buradan da 15 tane, buradan da 30, buradan da 15 ve buradan da tam T4'ümüzü açtık. Son T4'ümüzü de buradan açtık böyle bir şekilde ve burada pardon, buradan T4'ümüzü açtık ve buradan şimdi artık stratejilere giriyoruz. Tak diye bastık, yardım, ittifak yardımı. Şimdi tekrardan buraya geliyoruz arkadaşlar ve buradan da gördüğünüz gibi 60.000 puanımızı kazandık. Gücümüzü artık 90.000 de buradan. Şimdi yaşayan öğren. Buraya gelelim. Asıl konu burasıydı arkadaşlar. Sıralamaya giriyoruz. Sıralamada ben hiçbir şey yapmadan abicim 5. sıralamada denk geldim ve ödülleri de buradan da 5. sıralamaya 4'e 4 10'a kadar 4 tane de jeton alıyorum. Peki bu kadar hızlandırma değdi mi ya değmedi mi? Burada arkadaşlar hızlandırma her zaman zaten harcıyoruz. Harcayabileceğimiz bir şeydir. Ve doğru düzgün yerde harcamamızda böyle bir şekilde, yani ben hem hızlandırmalarımı bir yerde harcamadım. T4'ümü açtım bedavasına ve buradan da bir ton ödül aldım. Buradan da arkadaşım 3 tane 4 tane de altın kafa buradan alıyorum. Sonra buraya geliyorum. Oyun ormanları zaten ben eğitim yapmam gerekiyordu. Eğitimimi de yaptım. Gücümü de arttırdım buradan da. Ve buradan da bunu da aldım. Pardon. Binalarımı yani T4'ümü açtım arkadaşlar. Buradan da bunu da aldım. Ve buradan da savaşmaya hazır. Hepsini bitirdim. Bir taşla kaç kuş? Bir taşla neredeyse 4-5 tane kuş bastık arkadaşlar. Ve buradan da canlandırma iksirleri tabii ki alıyoruz arkadaşlar. Ve böyle bir şekilde ben bir taşla kaç tane kuş vuruyorum ve buradan daha fazlası da var tabii ki. Bazı etkinlikler daha gelecek. Onlardan da artık T4'lerimizi, T3'lerimizi T4'lere basabiliyoruz. Şimdi de basabiliyor muyuz? Basabiliyoruz. Çok fazla T3'üm var ve bunları da diğer etkinliklere saklayacağım. Oradan da 3-4K, 3-4K, 3-4 tane altın kafa ile birlikte bunları da yapacağım. Ve buradan da birçok etkinliğimi 3, 4, 5, 6 buradan da asker yetenek ve bunları yaptım tabii ki. Buradan da gümüş anahtarları 10 tane açıyoruz ki 7.miz de bitsin arkadaşlar. Ve böyle bir şekilde buradan da günlük sandığımızı çat diye açıyoruz ve 7 tane daha tabii ki 7 seviye geldik. 100 tane cevheri de buradan alırız ve buradan da tatlı tuzu ve canlandırma iksirleri falan alıyoruz. Arkadaşlar kesinlikle ve kesinlikle eğer ki Call of Dragons'u oynuyorsunuz, bu tarz şeyleri kesinlikle bakmanız gerekiyor. Çünkü çok önemlidir. Bir etkinlik, iki etkinlik, üç etkinlik değil. Burada sürekli etkinlikler geliyor ve bu etkinliklere birbirine denk getirmeniz gerçekten kolay bir şey değildir. Ama elinizden geleni yapmanız gerekiyor. Bu tarz şeylerde sizi ve hesabınıza daha fazla bir katkısı oluyor. Arkadaşlar izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Beğeni atmayı ve abone olmayı lütfen unutmayalım. Hepinize çok çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.